Merhaba Caciki TV, merhaba bütün bu videoyu izleyen kişiler şu an. Ben Doğuş, İspanya'da yaşıyorum. İspanya'nın Zaragoza şehrinde. Size burayla ilgili birkaç data paylaşacağım. Şu an koronavirüsü dönemindeyiz. Biliyorsunuz hepimiz evimizdeyiz, karantinadayız. Ben yaklaşık 2 haftadır evdeyim. 2 haftada bir kere çıktım şu zamana kadar. Yani sosyal ruhum şu an parçalanmış halde ama yapacak bir şey yok yani, evdeyiz. Balkonumdayım. Çiçeklerimle size bu videoyu çekiyorum. Size toplam vakalardan bahsedeceğim şu an ne oluyor ne bitiyor İspanya'da. 72.248 kişi de şu an koronavirüsü saptandı. Ve bunların 12.285 kişisi tedavi edildi. 5.690 kişide de ölüm oranı mevcut. Yüksek bir oran. İtalya'dan sonra ikinci sıradayız. Zaten görüyorsunuzdur sabah haberlerinde işte İspanya'nın Madrid şehrinde insanlar basket sahalarında, korkunç koşullarda falan filan. Evet, böyle şu an İspanya bitmiş halde arkadaşlar. Para yok, sağlık sektörü çöktü. Harika gidiyor her şey, çok mutluyuz. Türkiye ile kıyaslama aldım. Türkiye'nin hali şu an için yani tabii ki İspanya kıyaslanınca iyi ama hemen analizlere bakarım. 11 Mart'ta Türkiye'de ilk defa bir kişi de görülüyor ve 28 Mart'ta bugün çektiğim videoda 7402 kişi toplam vaka var. Yani yaklaşık 18 günde 7402'ye çıkmış. İspanya'ya bakarsak toplam 18 günde 3146 kişi aslında. Yani Türkiye iki katı ilerliyor. Lütfen evlerde kalalım. Türkiye'de de gidişat fena. Evde kalmak en güzeli. Sizden yasaklardan da bahsedeyim biraz. Burada neler oluyor? Sokağa çıkma yasağımız var. O hal gibi. Ama şöyle ki başıboş dolanırsan sokakta ceza yeme ihtimalim var. 100 euroya kadar ceza yazılabiliyormuş. Yani bunu daha başına gelen bir arkadaşım olmadı. Ama böyle bir şey söylenildi yani. Kural olarak var. Eczaneye gidebilirsiniz, doktora gidebilirsiniz, işe gidebilirsiniz şayet görevlendirilmiş sağlık personeli, polisseniz. Yaşlara bakmaya gidebilirsiniz. Şu an bu uygulama geliştirdiler. Yaşların ev alışverişlerini yapıyorlar. Yaşlarla telefon üzerinden konuşabiliyorsunuz. Yalnız kalan kişilerle daha çok. Köpek gezdirebiliyorsunuz ama mesela iki kişi gezdiremezsiniz. Tek kişi olacak. Bir kişi gezdirebilir köpeğini. Koşmaya çıkmıyorsunuz. Zaten çok koşmuyoruz bence. Yani çok ölmüyoruz koşalım diye. Evde oturun işte. Yürüyüş yapmaya o biraz üzücü. Yürüyüş yapılamıyor. Nehir kenarında içilemiyor. Bu kısım beni üzüyor. Ya da bara kafeye gidemiyorsunuz. Gidemiyoruz. Bara kafeye gidip bir tane kahve, bir bira içelim, bir şat atalım. Bitti. Pastanenin bazıları açık. Ekmek alabiliyoruz. Ekmek eksiğimizi giderebiliyoruz. Gazete alınabiliyor halen. Çıkabilirsiniz. Kiosklar var burada. Böyle dedemi göreyim, işte gideyim partileyeyim arkadaşlarımın evinde. Şu an değil. Bekleyeceksiniz. Bu kilise tabii ki açık. Hiç hiç kapanmadı kendisi.
Kilise açık. Kilisede hala törenler, vaftizler falan yapılıyor sanırım. Ama bayağı kısıtlamalıymış. Tam bir bilgim yok dinsel konu olduğu için. Yani pek bir bilgim yok ama açık şu an için. İnsanların tutumundan bahsedecek olursak İspanyol insanı, Türk insanı, İtalyan insanı, Akdeniz insanı. Herkes dışarıya çıkayım, konuşayım, dokunayım birine, muhabbet edeyim, sarılayım modunda insanlar. Öyle olduğu için zaten rakamlar çok yüksek. Yani yapacak bir şey yok, Akdeniz insanıyız. Ama şu an anlamış durumdalar ve hepsi evlerindeler. Hemen hemen hepsi. Yani dışarıda çok az insan görüyorum. Şu an balkon bomboş mesela. Sokağa bakıyorum bomboş. Herkes evinde ya da işte işi olan gidiyor. Bunun dışında herkes bekliyor ve İspanyol insan için çok zor bir şey bu. Çünkü her gün partileyen adamlar bunlar. Gerçekten yani. Abartmıyorum. Evet, bir özet geçecek olursak, özet geçmeden önce Türk kurnazlığı mevcut değil burada arkadaşlar. Fiyatlar aynı ya da elektrikte ve suda indirime gidildi. Yani daha az para ödenecek şu an bu aydan itibaren. Türkiye'de de muhtemelen bu tarz şeyler yapılacaktır. Dediğim gibi 2 haftayı doldurmuş durumdayım. Alan nasıl geçti deseniz, ders çalışıyorum zaten otomatik olarak evde olduğum için. Online kursum devam ediyor. Yemek yapıyorum, spor yapmaya çalışıyorum yani becerebildiğim kadarıyla. Öyle geçirmeye çalışıyorum yani. Evde kalalım arkadaşlar. Hepinize selamlar. Hoşça kalın.
Herkese merhaba, ben Alican. Ben Letonya'da yaşıyorum. Öncelikle Letonya deyince insanların aklına genelde Riga şehri geliyor. Fakat ben Riga şehrinde yaşamıyorum. Riga şehrine 4-5 saat uzaklıkta 5000 nüfuslu çok çok ufak bir yerde yaşıyorum. Dürüst olmak gerekirse bu zamana kadar virüsten etkilendik mi ya da hissettik mi? Hissetmedik. Daha yeni yeni hissetmeye başlıyoruz. Sebebi şu. Normalde vaka sayısı ilk başlarda 60'lardaydı ve bunu kontrol edebiliyorlardı. En azından vakaların birbiriyle alakalı bağlantılarını kurabiliyorlardı. Nasıl bulaştığıyla alakalı, kimden bulaştığıyla alakalı. Yalnız Letonya hükümeti kendi vatandaşlarına çağrıda bulundu ve bugün sondu. Dediler ki ülkelerinize geri dönün. Ve bugün son uçuş olacaktı Frankfurt'tan. Ve ülkelerine yaklaşık 1500 kişi geri döndü. Yalnız o 60 olan sayı bugün itibariyle 280'e çıktı. Ve sorun şu, 280 kişinin içerisinde 2 kişi de herhangi bir bağlantı kuramıyorlar bu olayın nasıl bulaştığıyla alakalı, bu virüsün nasıl birbirine geçtiğiyle alakalı. O yüzden hükümet asıl şu an salgının başladığını söylediler. Normalde virüs genelde Riga şehrindeydi ya da civarındaydı. Mesela Letonya 4 bölgeden oluşuyor. Ben Latgale bölgesindeyim. Normalde bu taraflarda yoktu. Bugün açıklandı. Buraya Balvi'ye bir saat uzaklıkta Rezekne diye bir yer var. Bir doktora koronavirüsü testi yapılıyor ve maalesef ki pozitif çıkıyor. Tabii ki doktor kendi önlemlerini alıyor. Bu arada halk da zaten kendi önlemlerini almış durumda. Hani Özellikle sosyal mesafeye çok dikkat ediyorlar. Onu söylemek istiyorum. Süpermarkette özellikle şöyle bir durum var. Şeritler var. 2 metre, 2 metre ve herkes bekliyor zaten. Ödeme noktasında da bekliyor. Kimse bu arada marketleri yağmalamıyor. Panik halinde değiller. Onu söyleyeyim ben size. Sadece şöyle bir durum var. İhtiyaçlarının artı bir fazlasını alıyorlar ki sürekli gelmemek için mantıklı olanı yapıyorlar. Ben de sürekli gitmeyi tercih etmiyorum. Çünkü ne olacağını bilemiyorsunuz. Hem marketler yoğun mu değil ama yine gitmemekte fayda var. Özellikle bu dönemde çünkü hükümet de artık uyarmaya başladı sık sık. Daha sonrasında hükümetin aldığı ilk karar aslında 13 Mart'ta olağanüstü durum ilan etti ve direkt sınırları Estonya ve Litvanya ile kapattı. Daha sonrasında Avrupa ülkeleriyle kapattı hızlı bir şekilde ve okulları, örnek veriyorum üniversiteleri, ilkokul, ortaokul, daha sonrasında aktiviteleri ve etkinlikleri 14 Nisan'a kadar durdurduğunu açıkladı. Yalnız 2 gün önce Sağlık Bakanı bir açıklama yaptı. Dediği şu: normalde 14 Nisan'a kadar durdurmuştuk fakat büyük ihtimalle 14 Nisan'dan da daha ileri bir tarihe erteleyeceğiz. Yalnız ne kadar erteleyeceklerini, ne zaman erteleyeceklerini herhangi bir açıklama yapmadı. Çünkü kendileri de bilmiyor. Daha sonrasında karar verecekler. Burada bu arada dışarı çıkma yasağı yok. Hükümet şu an düşünüyor bunu yapıp yapmamayla alakalı. Aldıkları diğer başka bir önlem de şu: normalde şehir içi ulaşımda otobüslerin kapasitesinin yarısı kadar yolcu aldırıyorlar. Bir de şöyle bir şey var. Mesela bugün açıklama yapıldı. Tabii ki halkına destek sağlıyorlar. Özellikle elektrik faturası konusunda fiyatın düşeceği konusuyla alakalı bir açıklama yaptı. Daha sonra gerekli ihtiyacı olan şirketlere para desteğinin sağlanacağını, normalde Riga şehrinden bahsediyorum. Örnek veriyorum, evden çalışabilecek olanlar varsa evden çalışabiliyorlar ya da işsiz kalma ihtimali olan biri varsa devlet bu konuda destek sağlayacağını söyledi. Açıkçası dediğim gibi bizi etkileyen bir durum yok. Ben burada kendimi düşünmüyorum. Çünkü ben burada zaten izole olmuş bir şekildeyim. Letonya 2 milyonluk bir ülke olduğu için, yaklaşık 2 milyon nüfusu olduğu için çok fazla etkileneceğini düşünmüyorum açıkçası. Yalnız sorun şu, kendi adıma konuşuyorum. Ben kendimden çok Türkiye'deki alemi düşünüyorum. Öyle söyleyeyim. Çünkü benim Türkiye'de yaşadığım şehir, yani alemin Türkiye'de yaşadığı şehir 3 milyondan fazla nüfusa sahip ve ne olacağını bilemiyorsunuz. Umarım hızlı bir şekilde bunun bir önlemini alırlar. Daha da kötüye gitmeden.
Burayla alakalı da fiyatlar konusunda değinebilirim. Örnek veriyorum, market fiyatlarına herhangi bir zam gelmedi. Biliyorsunuz Kuzey Avrupa'da olduğumuz için normalde burada Atina'daki gibi, örnek veriyorum ben daha öncesinde Atina'da yaşıyordum. Atina'daki gibi kiloyla meyve alma şansınız yok ya da örnek veriyorum sebze meyveyi de kiloyla alma şansınız yok. Çünkü burada adet adet satılıyor ve gerçekten pahalı diğer Avrupa ülkelerine göre. Yalnız dediğim gibi başka da bir önlem yok açıkçası, çünkü daha yeni salgın olarak adlandırıyorlar, öyle söyleyeyim ben size. Bundan sonraki süreçte göreceğiz neler olacağını. Dediğim şekilde endişe etmiyor halk, gerekli önlemlerini alıyor. Her şey şu an normal gibi görünüyor. Umarım bu sayı daha da artmaz. Her şey kontrol altına alınır. Dediğim şekilde kendimden çok ailemi düşünüyorum, öyle söyleyeyim. Umarım en kısa zamanda bu olay çözülür, çözüme kavuşur. Hepimiz normal kendi günlük hayatımıza geri döneriz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Malta'dan merhabalar arkadaşlar. Ben Samet. St. Julian's'tan size kısaca Malta'daki son durumu aktaracağım. Şu anda Malta'da vaka sayısı 139. Henüz vefat eden bu virüsten kişi yok Allah'tan. Bunun dışında sokağa çıkma yasağı tam olarak ilan edilmedi. 65 yaş üstü ve kronik hastalar, ayrıca hamile insanlar için, işte hamile kadınlar için sokağa çıkma yasağı var. Bunun dışında birçok mekan, iş yeri kapalı. Devlet uzaktan çalışmak için özel şirketlere baskı uyguluyor. Yani çalışan herkes, bütün şirketler çalışma ihtimali varsa evden çalışıyorlar. Söz konusu insanlar bunu ciddiye alıyorlar. Psikolojik olarak da gerçekten bir baskı var burada. Ada olmasıyla da alakalı olabilir bilmiyorum ama gidişat, ufak bir adadayız ve 139 vaka var. Şu an ölüm olacağından korkuyorlar, yani ölüm vakalarının çıkacağından korkuyorlar. Bunun dışında <clears throat> okullar devam ediyor. Okula giden yani öğrenciler oluyor. Ancak dediğim gibi birçok iş yeri ve mekan kapalı. Bar, eğlence mekanları, sinemalar hepsi kapalı. Açık olan yerler postane, market, polis yer. Bir de polis yani. Güvenlik görevlilerinin olduğu yer. Bunun dışında yurt dışına çıkış yasağı tam olarak yok ama birçok ülkeye zaten sefer olmuyor. Ve birçok uçak şirketi de zaten sefer olmadığı için hani yurt dışına gitmeniz kolay olmuyor. Genelde aktarmalı olarak gidebiliyorsunuz. Yani tam olarak sınırlar kapatıldı demesek bile aktarmalı olarak gidiyorsunuz.
Buna ek olarak hükümetin ne gibi önlemler aldığından bahsedeceğim. Hükümet koronavirüsün etkisiyle başa çıkmak için mücadele eden işletmelere yardımcı olmak için 1.8 milyar euro tutarında bir tedbir paketi açıkladı. Ayrıca vasıfsız işte 3. ülke vatandaşlarının iş başvurusunu kabul etmeyeceğinden başladılar. Yani bu birazcık agresif bir tutum oldu ama hani önlem almak için Avrupalı olmayan ülkelerden iş başvurusu almayacaklarını açıkladılar. Bu pakette ayrıca 700 milyon euro vergi ertelenmesi, 900 milyon euro kredi garantisi var. Ekonomiye yardımcı olmak için 210 milyon euro enjeksiyon sağlık otoritelerine korona ile savaşmak için 35 milyon euro dahil ediyorlar. İşsiz kalan insanlar için işsizlik maaşı söz konusu. Yaklaşık 800 euro işsizlik maaşı veriyorlar. Bunun dışında çocuklarını kreşe bırakan aileler için, çocuklarını artık kreşe bırakamayacakları için söz konusu verilen bir ücret var. Bu da 800 euro civarında olacak. Yani eğer çocuğunuz kreşe götüremiyorsanız devlet size bu bağlamda para verecek. İşverenler ayrıca karantina izni alan her çalışan için 350 euro verilecek. Yani salgın nedeniyle kapatılması gereken işletmelerin ve ailelerin izinlerini kapsayan özel tedbirler kapsamında 350 euro hibe parası verilecek. Durum bundan ibaret. Biraz marketlerden bahsedeyim. Marketlerde söz konusu <laughs> bir yağmalama söz konusu. İnsanlar deli gibi alışveriş yapıyorlar. Bilmiyorum, psikolojik olarak tuvalet kağıdı mevzusu gibi. Burada da var aynı mevzudan. Ama artık ona da bir sınırlama getirdiler. Belli başlı ürünleri birden fazla alamıyorsunuz. İzin vermiyorlar yani. Bunun dışında fiyatlarda herhangi bir artış söz konusu olmadı. Fiyatlar aynen devam ediyor. Yani herhangi bir şeye zam gelmediğinden emin olarak konuşabiliriz. Güzel bir şey. Bundan yararlanan insanlar yok yani. Başka ülkelerde olduğunu duydum. Kısacası durum böyle. İnsanların psikolojisi ise birazcık bozuldu. Özellikle Avrupalı olmayan insanlara karşı birazcık böyle bir bakış açısının değişmesi söz konusu var. Ama hani bunun da zamanla düzeleceğini düşünüyorum ben açıkçası. Kısacası Malta'da durumlar böyle. Eklemek istediğim bir şey var mı diye düşünüyorum.
Şu an herkes dediğim gibi evden çalışıyor. Bu sürenin ne kadar devam edeceğini bilmiyoruz. Ve hani ilerleyen zamanlarda ben gene bu konu hakkında bilgilendirmek amaçlı güncel durumlardan tabii ki bahsedeceğim. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Malta Centurions'tan selamlar diyorum. Hoşçakalın.
Merhabalar, ismim Salih, Çek Cumhuriyeti'ndeyim. Yaklaşık 8-9 aydır ben buradayım, Brno şehrindeyim. Çek Cumhuriyeti'nin ülkenin ikinci büyük şehri. Burada çalışıyorum. 2 hafta önce olağanüstü hal ilan edildi koronavirüsü sebebiyle. Ülkede olağanüstü hal ilan edildi ve bir sürü önlem alındı. Gün be gün önlemler genişledi, sınırlar kapatıldı. Bugün bu videoyu çektiğim tarih 27 Mart 2020 ve an itibariyle, bugün itibariyle ülkede toplam 2062 onaylanmış korona vakası var. Maalesef 9 tane ölü var. 9 kişi ölü ve 10 tane iyileşen vaka var. Bulunduğum şehir Brno şehri, ülkenin Güney Moravya diye isimlendirilen bölgesinde ve bu bölgede toplam 113 tane onaylanmış vaka var ve Brno'da 60 tanesi bulunmakta bu vakaların. Şehirde ve ülkede genel olarak atmosfer nasıl, neler oluyor, önlemler nasıl ondan bahsedecek olursam en basitinden akşam 8'den sonra her yer kapalı. Pub, restoran, kafe, market, her yer kapalı. Yani dışarıdan yemek söylemek isteseniz bile akşam 8'den sonra böyle bir imkanınız maalesef yok. Dışarısı demişken yine maskeyle çıkmak veya burnu ve ağzı kapatacak şekilde zorunlu. Herkes için istisnasız zorunlu ve cezası da var eğer maskesiz çıkarsanız, görülürseniz. Bunun dışında okullar zaten hemen hemen her yerde olduğu gibi tatil. Üniversiteler 15 Mayıs'a kadar ertelendi, tatil edildi. Dışarıda aile üyeleri dışında iki kişiden fazla kişinin yan yana dolaşması, yan yana bulunması yasak. Ortak alanlarda, parklarda, sokaklarda eğer aynı ailenin fertleri değilseniz Sağlık Bakanlığı'nın uyarısınca bulunmanız, yan yana bulunmanız yasak. Kendi gözlemlerime gelecek olursam, o hal ilan edildikten sonraki ilk bir iki gün, birkaç gün diyelim, yalan söylemek olmasın, panik havası vardı. Benim gözlemlediğim. Büyük bir panik değildi fakat marketlerde bir yığılma, normalden daha fazla olan kuyruklar, kalabalıklaşma gibi durum vardı. Bazı reyonların boş olduğunu gördük. İşte erzak reyonları, makarna, pilav, pirinç ve hijyen eşyaları, bunlar daha çok tüketildi. Fakat daha sonra ilerleyen günlerde her şey normale döndü marketlerde de. Ülkede genel olarak insanlar kurallara uyuyorlar. Sakinler, birbirlerine saygılılar. Çok ekstrem bir vaka henüz yaşanmadı. Dediğim gibi bu bakımdan aslında kendimi şanslı hissediyorum ve bulunduğum yerden de bu bakımdan memnunum. Ayrıca işim gereği de evden çalışma imkanım var. Bir IT firmasında çalıştığım için diğer iş kollarına nazaran evden çalışması daha kolay.
Fakat evden çalışma imkanı olmayan kişiler için de burada hükümet çıkardığı bir paket uyarınca işlerinden olan insanlar için veya bu süre boyunca çalışamayacak insanların maaşlarının %80'i devlet tarafından karşılanacağını duyurdu ki bence bu müthiş bir şey, süper bir şey. Yani sosyal devletin kesinlikle gereklerinden bir tanesi. Umarım ülkemizde de bu tarz önlemler kısa sürede alınır diyorum. Çok fazla ciddi ve üzücü konuşmayı sevmiyorum. Karakterim de gereği, yapım gereği. Hani modumuzu değiştirecek, neşelendirecek şeyler de olmuyor değil. Yani mesela burada daha bugün gördüğüm bir haberde şehirdeki tramvaylara maske takmışlar. Önlerine maske dekorasyonu yapmışlar. Yani çok hoş ve ironik bir durum olmuş bana sorarsanız. İnsanlar bir şekilde motive olmaya çalışıyor. Yani bunu resmi kurumlar da yapıyor ve kişiler, insanlar bireysel olarak da yaratıcılıklarını konuşturuyorlar. Bilgi kirliliği önlenmeye çalışılıyor. Her yerde olduğu gibi burada da var, sosyal medyada da var. Fakat ben kişisel olarak genellikle saat başı takip etmiyorum. Günlük bir iki defa bakıyorum haberlere. Onlar da önüme çıkarsa ve güvenilir haber kaynaklarından ve devletin resmi kaynaklarından takip etmeye çalışıyorum haberleri. Dışarı çıktığımızda alışveriş için markette mesafeye azami bir şekilde önem gösteriyoruz. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Çek Cumhuriyeti'nin durumlar böyle. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Evde kalın, mutlu kalın.